Merhaba değerli izleyiciler. Kısa çalışma uygulamasıyla ilgili daha önceden süreçlerle ilgili sizlere bilgiler vermiş idik. Bununla ilgili çok sayıda videomuz bulunmaktadır. Kısa çalışma uygulaması bildiğiniz üzere Mart ayında başladı. Nisan derken Mayıs ayına geldik ve netice itibariyle kısa çalışma uygulamasında hemen hemen bütün iş yerleri başvuruda bulundu. Başvuru sayısı üç yüz elli bin firmayı buldu. Şimdi bu videomuzda ise kısa çalışma süreçlerinin e, değişikliği ve kısa çalışma uygulaması esnasında yapılan işlemlerle ilgili ve en çok karşılaşılan sorunlarla ilgili sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdi kısa çalışma uygulamasından faydalanırken kısa çalışma uygulamasını nasıl değiştirebiliriz? Veya bildiğiniz üzere bir bölüm bazında alınmışsa o bölümün sona erdirip diğer bölümünde e, değişiklik yapılması, çalışma sürelerinin değiştirilmesi veya iş yerinin kısa çalışmanın kesilip yeniden başlaması gibi birçok sorular gelmektedir. Şimdi bütün bu süreçlerle ilgili e, yapılacak işlemleri sizlere izah etmeye çalışacağız. Ancak şunu da belirtelim. Kısa çalışma uygulamasıyla ilgili herkesin yanlış bildiği bir uygulama var. Bildiğiniz üzere kısa çalışma uygulamasının kabulü için müfettişlerin uygunluk incelemesi gerekiyordu. Torba yasada bir değişiklik yapılmıştı. Torba yasadaki bu değişik, değişiklikle birlikte sanki müfettişlerin uygunluk denetimi yokmuş gibi veya ortadan kalkmış gibi bir algı oluştu. Oysa ki bu algı tamamen yanlış bir olay. Kısa çalışma uygulamasına başvuru yapıldığında az önce de ifade ettiğim üzere üç yüz elli bin firmanın başvurusu ve üç buçuk milyona yakın işçiyle ilgili başvuru olunca gecikmenin önüne geçilmesi için müfettişlerin uygunluk denetimi sonraya bırakıldı. Yani işverenler başvuruyu yapacaktı. Başvuru yapıldığı zaman beyanlar esas alınıp gecikme olmaması için kısa çalışma ödenekleri bağlandı. Bağlandıktan sonra müfettişlerin uygunluk denetimi tekrar devam etti. Yani özetle şunu demeye çalışıyoruz. Kısa çalışma uygulamasında beyan esas alınarak işçilere zaman geçirmeksizin ödenekler ödendi. Ancak müfettişlerin uygunluk denetimi devam edildi. Demek ki müfettişlerin uygunluk denetimi olmadan kısa çalışma uygulamasının yapılması mümkün değil.
Şimdi aşağı yukarı başlangıçtaki kısa çalışma uygulaması bitirildi sayılır. Ancak müfettişlerin halen uygunluk denetimleri devam etmektedir. Peki bu süreçte Sayın Hocam biz kısa çalışma uygulaması ile ilgili süreleri değiştirmek istiyoruz veya iş yerinin tamamında istemiştik, bir bölümünü faaliyete geçireceğiz veya tamamında faaliyete geçireceğiz. Bunlarla ilgili değişiklikleri nasıl yapacağız? <clears throat> Hemen ifade edeyim. Bundan sonraki süreçte yani kısa çalışma uygulaması ile ilgili revize, değişiklikler artık beyan esas alınmayacak. Yapılacak olan taleplerin tamamı müfettişlere gelecek ve müfettişlerin uygunluk denetimi neticesinde bu revize ve değişikliklerin uygulanıp uygulanmayacağına karar verilecek. Demek ki şu andaki süreçte artık yapılacak her türlü revize ve değişiklik işlemleri önce müfettişlerin uygunluk denetiminden geçirecek. Buna göre e, faydalanılıp faydalanmayacağına karar verilecek. Peki kısa çalışma uygulaması videomuzun başında da söylediğimiz üzere aslında üç şekilde yapılmaktadır. Yani Covid on dokuzdan etkilendim, iş yerindeki faaliyetin tamamını durduruyorum. Veya iş yerinin bir bölümü veya iki bölümünde kapatıyorum, diğerlerini sürdürüyorum. Veya iş yerinde kırk beş saat yerine yirmi iki buçuk saat, yirmi saat veya süreleri değiştirmek istiyorum. Bunlarla ilgili e, nasıl bir işlem izlenmesi gerekiyor? Bunlarla ilgili yeni talepler aslında bunların tamamı yeni bir talep olarak algılanacak. Dolayısıyla kısa çalışma uygulamasında revize ve değişiklik yapılmak istenmesi halinde müfettişlerin uygunluk denetiminden de geçmesi için bunların sağlam belgelerle Covid on dokuzdan etkilenildiği, bir bölümün faaliyete geçirmesi gerektiği, diğerinin geçirmemesi gerektiği ve sürelerini değiştirmesi gerektiği gerekçeleriyle birlikte öncelikle benim kanaatim bir rapor hazırlanması. Nasıl bir rapor? Rapor veya gerekçe hazırlanması. Bu da nasıl olur? Büyük firmalarda e, iş yerinin mali mali işlerini yapan veya proje bölümü yapan bunların gerekçelerini sağlam bir şekilde hazırlaması ve ardından şirketin tekrar yönetim kurulu kararı alması, üretimde azalma olmuş, artmış, siparişler artmış veya azalmış, ortadan kalkmış. Özetle şirketin mali yapısını ve özellikle revize nedeni, değişiklik nedenini objektif belgelerle kanıtlanması gerekiyor ki uygunluk denetiminden geçirilsin. Dolayısıyla e, revize işlemleri ve değişiklik süreçlerinin Dayanağı olan belgeler burada önem taşımaktadır. Bunlarla ilgili e, videomuza abone olduktan sonra bütün sorularınızı tekrar bizlere sormaya devam edebilirsiniz. Ama şunu da tekrar hatırlatayım. İsa Hocam soruyu soruyoruz, cevap alamıyoruz. Ben defalarca söyledim. Artık soruları sadece YouTube kanalımıza abone olan izleyicilerimizin sorularını cevaplıyoruz. Artık LinkedIn'de, e-mail adresi ve diğer sosyal medya platformlarından soruları cevaplamıyoruz. Sadece YouTube kanalından abone olan kişilerin sorularını cevaplıyoruz. Şimdi yine sorulara bakıyoruz. Evet. Kısa çalışma ile ilgili olarak şunu da belirtelim. Kısa çalışma devam ederken üretimde yeniden işçi alınması veya yirmi iki buçuk saat üzerinden faydalanmıştır ama tam gün çalışılması, kısa çalışma ödeneğinden işçi faydalanırken çalıştırılması, buna benzer işlemler kısa çalışma ödeneğinin kesilmesi ve işçiye ödenen kısa çalışma ödeneklerinin tamamının yasal faiziyle birlikte ve idari para cezalarıyla birlikte işverenden alınması söz konusudur. Demek ki kısa çalışma uygulamasından faydalandığımız esnada üretimde yeni işçi alınması, yeni işçi alınması kısa çalışma uygulamasının bozulmasına neden olabilir. Ancak şunu da altını çizeyim. Kısa çalışma uygulaması devam ederken diyelim ki zorunlu eleman alması gerekiyor. Teknik elemandır veya işte kilit eleman dediğimiz mecburen alması gereken elemanlar bu kapsamda değildir. Ancak bir tekstil fabrikasını düşünün. Kısa çalışma uygulamasına gitmiş, iş yerinde faaliyetim kapalıdır diye beyan etmiş. Ancak ardından üretimde işçi almış ve işçi çalıştırmaya başlamıştır. Bu durum ne olur? Kısa çalışma uygulamasının mantığıyla, ruhuyla çelişkili olduğu için kısa çalışma için bütün işçiler için ödenen paraların yasal faiziyle birlikte ayrıca işkur mevzuatı gereğince idari para cezası uygulanarak geri alınması durumuyla karşı karşıya kalınabilir. Demek ki kısa çalışma uygulaması devam ederken e, beyanda bulunmuş olduğumuz veya talep etmiş olduğumuz sürelere uymamız gerekiyor. Kısa çalışma şeklinde uymamız gerekiyor ve üretimde e, mevcut işçiler dışında yeni işçinin alınmaması gerekiyor. Bunu da ifade ettikten sonra kısa çalışma uygulamasını nasıl iptal ederiz? Evet. Şimdi biliyorsunuz artık normalleşme sürecine girmeye başladık ve hükümet peyderpey bazı iş yerlerinin açılmasına karar verdi. Dolayısıyla birçok iş yeri açılmaya devam edecek. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli bir husus, eğer ki biz iş yerimizi tamamen faaliyetini devam ettirecek isek ve kısa çalışma uygulamasından vazgeçme durumu söz konusuysa buradaki püf nokta şu: altı iş günü öncesinden bu durumu İşkur'a dilekçeyle yazılı olarak belirtmemiz gerekiyor. Ayrıca sendika varsa, iş yerinde sendika varsa sendikaya da bildirmemiz gerekiyor. altı iş günlük süreyi geçirmememiz gerekiyor ve yazılı bir dilekçeyle İşkur'a bildirmemiz gerekiyor. Peki üç aylık, biliyorsunuz kısa çalışma uygulamasında maksimum faydalanma süresi üç ayla sınırlı. üç ay dolduktan sonra biz tekrar faydalanmak istiyoruz diyen bazı işverenler de var. Kısa çalışma uygulaması zaten üç ayla sınırlı. Bunun üç ay daha uzatılması ile ilgili bu tamamen Cumhurbaşkanı'nın kararına bağlı. Sayın Cumhurbaşkanımız gerek duyarsa ve daha doğrusu Covid on dokuz devam ederse ve şartlar gerekirse üç ay daha uzatması elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirinde. Uzatılması halinde bu üç aylık dönemle yeni faydalanılacak üç ay dönem birbirinden farklı olacaktır ve yeni üç aylık dönem için yeniden bir başvuru gerekecektir. Demek ki üç ay faydalanan bir firma Cumhurbaşkanı kararıyla uzatılması halinde yeniden başvurması gerekecektir. Kısa çalışma uygulamasıyla ilgili olarak şu anda gelen sorular e, genel olarak bunlardan ibaret. Bunları bu sorular dışında yeni sorusu olan e, İ K yöneticilerin, muhasebe yöneticilerin, işverenlerin veya çalışanların soruları olduğu takdirde biz bütün bu soruları topluca cevap olacak şekilde yeni bir videoyla e, toplu bir cevap vereceğiz. Bunun dışında soruları olanların videomuzun e, videomuzda da belirttiğimiz üzere İsa Karakaş YouTube kanalına abone olmaları halinde, şunu da altını çizelim. Yani ücretsiz, şartsız bir şekilde abonelik söz konusu. Abone olduktan sonra yorumlar bölümünde gelen soruları elimizden geldiğince cevaplamaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi çalışmalar diliyorum.